Hizmet rehberi, Risale-i Nur hizmetinin genel düsturlarının ve kurallarının ve önemli kaidelerin ele alınmış olduğu toplama ve eser olan hizmet rehberinden yaptığımız mütalaa müzakereye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa 31'deyiz. 5. işaret diye adlandırılan paragrafta, isimlendirilen paragraftan devam edeceğiz. 5. işaret, risaleler umumiyetle pek çok intişar ettiği halde en büyük alimden tut,
Hasan abi ses gelmiyor.
gelmez tabi sesin kapalı. Gelmez tabi sesin kapalı. <laughs> Evet, tekrar alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 5. işaret, risaleler umumiyetle pek çok intişar ettiği halde en büyük alimden tut, ta en ami adama kadar ve ehli kalp büyük bir veliden tut, ta en muannit dinsiz bir filosofa kadar olan tabakat-ı nas ve taifeler, o risaleleri gördükleri ve okudukları ve bir kısmı tokatlarını yedikleri halde tenkit edilmemesi ve her taife derecesine göre istifade etmesi doğrudan doğruya bir eseri inayet-i Rabbaniye ve bir keramet-i Kur'aniye olduğu gibi çok tetkikat ve taharriyatın neticesiyle ancak husul bulan o çeşit risaleler fevkalade bir suratle hem idrakimi ve fikrimi müşevveş eden sıkıntılı inkıbaz vakitlerinde yazılması dahi bir eseri inayet ve bir ikramı Rabbanidir demiş mektubatta geçen bir paragraf sayfa 374'te. Mektubat 374'te geçen bir paragraf. Bu bize aslında birinci noktada neyi ders verir? Mesela her insan maneviyat sahasında beraber olmuş olduğu kişinin istifade etmiş olduğu eserin doğruluğuna emin olmak ister. Bu fıtri bir vaziyettir. Yani evet, ben bir hakikatla, bir kitapla Kur'an'a muhatap olmaya başlayacağım. Bir zatı takip edeceğim. Yani onun öğretisini takip edeceğim. Ama bu kişinin güvenilirliği, yani bu yolun, bu metodun doğruluğunun benim dünyamda net olması lazım. Bu iki noktada olur. Yani insan bunu iki noktada kendi dünyasında yakalar. Bir, kendi enfüs dünyasında Emre'nin dediği gibi kendi dünyasında almış olduğu istifade. Bir de daha böyle yani bir tık daha yukarıda o güvenilirliği sağlayacak olan şey nedir? Belki de o eser veyahut da o kişiyi umum insanların tasdik etmesi, tabiri caizse o kişiye ve o esere, o metoda onay vermesi. Şimdi neşredilen risaleler hakkında bu risalelerin güvenilirliğinin belki ve doğru bir muteber eser olduğunun en büyük ispatını Üstad 3 noktada ele alıyor. Diyor ki çok intişar etmiş. Yani sıkıntılı zamanda, zor süreçlerde tabiri caizse bütün alimlerin, İslam alimlerin susturulduğu bir dönemde ve devirde ne olmuş? Bu eserler inayet-i Rabbaniye ile, inayet-i kerameti Kur'an'ı ile çok intişar etmiş. Yani o devirde özellikle işte o Cumhuriyet döneminde dediğimiz işte 20'li yıllarda bırakın eser neşretmeyi, insanların Allah demesi yasak yani. Ve böyle bir zaman diliminde Üstad Hazretlerini Barla gibi o zamanki şartlarda yani ulaşımın olmadığı, tabiri caizse kimsenin yanına gidip gelme imkanı olmadığı küçük bir köye atıyorlar ve orada hani tabiri caizse özür diliyorum ama ölüp gitsin, ne hali varsa görsün, kimseyle ihtilat olmasın diye attıkları bir köy içerisinde bu eserler hiçbir matbaa, hiçbir ondan sonra teknolojik imkan olmadığı halde 600 bin nüsha, tabi 600 bin nüsha yazılıyor. Ama işte bakıyorsun zahirde işte Süleyman abiler, işte Sabri abiler, ondan sonra işte o zamanki Barla cemaati içerisindeki işte Hakkı Efendiler, ilklerden Saf Evvel abilere söylüyorum, Hulusi abiler vesaire. O kalemler işte 3-5 toplana toplana eserler neşredilip çok intişar ediyor. Ha, bu neyin göstergesi? Bu yani böyle bir olay normal bir şey mi? Değil işte. Bu inayeti Rabbaniye ve kerameti Kur'aniye olduğunun göstergesi. Diğer bir nokta, en büyük alimden ta en ami adama kadar, ehli kalp veliden en muanit filosofa kadar çok taifeler o risaleleri gördükleri ve okudukları halde tenkit edememişler. Açık bulamamışlar, kusur bulamamışlar. Yani mesela bir eserin güvenilirliğini o iş hakkındaki ehil kişilerin yorumlarından anlarsınız. Mesela ben eve çamaşır makinesi alacaktım. Benim babam tutturdu, bir tane bizim bir akrabamız var. Makineci böyle işte servise çalışıyor. Ya ona sorsana, ya ona sorsana. Ya niye sorayım ama makine alacağım altı üstü bir tane çamaşır makinesi. Atla deve değil ki bu yani. Ya o diyor bu işin ehli diyor ondan sonra hangisi alınması lazım geldiğini. Mesela bak hemen insan o iş hakkında ehil kişinin yorumunu değil mi merak eder. Ona göre kıyas yaparsın. Şimdi bu eserleri bak ne dedi? En büyük alimden ta en ami adama kadar. En ehli kalp veliden en muanit filozoflara kadar incelemişler. Heyetler kurulmuş. Tabiri caizse bilirkişi heyetleri kurulmuş ve bu eser üzerinde elhamdülillah bir açık, itikadi bir bozukluk elhamdülillah gözükmemiş. Ha, demek ki bu eserde bir güvenilirlik, güven şey var. Ne derler? Ne açığı derler böyle? Yazılım açığı mı derler? Öyle bir şey. Güvenlik açığı yok. Bir kusur yok yani.
Peki bu üstadın kendi el becerisiyle, kendi fikriyatı ve ilmiyle mi olmuş? Yine hayır. Üstad diyor yani yanında kitap olmadığı halde, değil mi? Bazı eserlerin 2 saatte, 3 saatte neşredilmesi, birdenbire defaten mananı gelip yanındaki işte talebelerin yazması, bu işin üstadın olmadığının göstergesi. Peki nedir o zaman bu? Yine aynı kelime gelecek. İnayet-i Rabbaniye ve kerameti Kur'aniye. Ve bazı muannit filozofların veyahut da işte hani karşı cephedeki muhalif insanların bunca tenkit ve sen söyle şeyine karşı, tenkit ve muhalif tutumuna karşı bazılarının tokat yemesi de, yani Risale-i Nur'a ilişenlerin tokat yemesi çok meşhur bu. Nice insanlar bu noktada ciddi tokatlar yemişler. Yani Bediüzzaman Hazretlerine, şahsına ve Risale-i Nur'a karşı ciddi ihanet içinde olanlar çok şiddetli tokat yemiş. Mesela size en basit bir tanesini anlatayım. Nevzat Tandoğan'ı bilir misiniz? Tandoğan Meydanı vardır Ankara'da. Ankara'nın en büyük meydanlarından bir tanesidir Tandoğan Meydanı. Nevzat Tandoğan denen vali Üstad Hazretlerini ondan sonra makamına çağırtıp başındaki sarığa ilişmek istiyor. Üstad da başından olasın diyor ona. Sonra o kişi de kafaya silahı dayayıp ilerleyen zamanlarda intihar ediyor. Başından vuruluyor. Yani vuruyor kendisini. Ve böyle birçok olay var ki yani Risale-i Nur tokat yiyenler hatta şefkat tokatlarında veyahut da zecir tokatını bu anlatılmış. Ya bu neyin göstergesi? Demek ki bu eser ve bu hakikat İnayet-i Rabbaniye ve Keramet-i Kur'aniye tarafından himaye olunuyor, korunuyor. Bu da bana ne vermesi lazım? Evet elhamdülillah yani benim bu yolundan artık şüphe duymamam lazım. Çünkü gerçekten de hani velev ki böyle açık olaydı, gedik olaydı, itikadi bir problem olaydı. Bu kadar insanlar, hani ben anlayamam belki ama bu kadar alim insanlar, bu kadar filozof insanlar, bu kadar bilim insanı veya bunun muhalifinde bulunan insanlar bunda mutlaka bir kusur ve hata bulabilirlerdi, bulurlardı. Bulunmamış demek ki. Elhamdülillah. Demek ki afakta bir tasdik emaresidir bu. Yani ben bu eserlere çok ciddi şekilde bağlanmam ve bunu okumam lazım. Enfüsteki tasdik neydi? Emre'nin dediği gibi yani benim dünyamda yapmış olduğu inkılabat. Zaten senin dünyada bir şey değiştirmiyorsa zaten hariçte senin tasdik aramana gerek yok. O işi bırak gitsen yani. Ya boşa uğraşma. Senin dünyada sana bir şey katmamış. Senin dünyada sana bir açılım yapmamış. Senin dünyada sana bir farkındalık katmamış olan bir şey zaten sana bunu tasdik aramana gerek yok. Senin bir kere fıtratın, bünyen bunu reddediyor. Reddediyor bunu. Sen okuma o zaman. Gerek yok zaten. Ama kendi dünyanda yakalamış olduğun afak, enfüsi delil, afaktaki bu noktalar neyin göstergesi? Ya bu Risale-i Nur hakikatleri İnayet-i Rabbaniye ve Hizb-i Keramet-i Kur'aniye olduğunun ve elhamdülillah doğru olduğunun ve sen söyle hem afakta hem enfüste tasdik edildiğinin bir alametidir. Ve bu eserlerin de hani üstaddan çıktığını beklemek, üstadın yazdığını iddia etmek zaten bütün bütün yanlış olduğunu ifade ediyor en son cümlede. Çünkü neden? Yani öyle zamanlarda öyle eserler neşredilmiş ki. Mesela en sıkıntılı zamanlarda en böyle ne derler girift konular ele alınmış, işlenmiş. Tabiri caizse mesela kim bu? Birisinin mikrofonu açık. Evet, kapattı. Mesela bazı zamanlarda inkıbas ve sıkıntılı zamanlarda yazılan eserler. Dikkat ederseniz Risale-i Nur eserleri içerisinde üstadın Kur'an'dan almış olduğu feyz ile yazmış olduğu en böyle İslam alemi içerisinde çözülmemiş veyahut da çok ciddi problem teşkil etmiş veyahut da ondan sonra kimsenin böyle fikri olaraktan içerisinde giremediği konular en zor zamanlarda yazılmış. Nedir onların örnek olaraktan? Mesela Eskişehir Hapishanesi'nde galiba Esma-i Sitte Risalesi, 6 Esma, Fert, Hay, Kayyum, Hakem, Adıl, Kuddus, İsmi Azam'ın ders verilmiş olduğu bir en zor hapishane şartlarında yazılmış. İşte Afyon Hapishanesi'nde 15. Şua El Hüccetü Zehra çok böyle derin konuları içeren bir risaledir. Bak yine orada yazılmış. Yani böyle en zor şartlarda, en zar zamanlarda çok âli, çok önemli, çok güzel eserlerin neşredilmesi de neyin göstergesi? Bu işin Bediüzzaman Said Nursi ile alakalı olmadığının, bunun bir inayet-i Rabbaniye ve kerameti Kur'an'ı olduğunu göstergesidir. Yani üstada düşen şey nedir? Hep kendisinin söylemiş olduğu şey şiddetli taleptir, ihtiyaçtır, değil mi? Üstad bunu talep etmiş, ihtiyaç hissetmiş. Cenab-ı Hak da bu hakikatleri ona neşrettirmiş. Bütün bu asırdaki insanların belki de nefislerinin sorguladıkları veyahut da soruşturdukları şeyler üstadın nefs emmaresine yüklenip adeta üstad bundan feryat-ı figan ederekten Kur'an eczanesine başvurmuş. Bu eserler oradan, o eczaneden, Kur'an eczanesinden alınmış. Önce kendi bünyesinde uygulamış, istifade etmiş. Sonra demiş ki kardeşim ben istifade ettim. Varsa hasta olan, varsa bu dertlere giriftar olan buyursun gelsin okusun demiş. Elhamdülillah biz de okuyoruz ve istifade ediyoruz yani. Evet, bu noktada mesela 30. söz gibi mühim ve dakik bir risale 6 saat içinde bir bağda yazılmış. Bak 30. söz. Neden bahsediyor? 30. söz. Ene zerre bahsi.
Şeyde değil miydi abi o?
Yok, 28. söz senin dediğin yer. Süleyman'ın bahçesinde cennet bahsi bir nihayet 2 saat içinde yazılmış. Kuddüs isminin bir cilvesi Şaban-ı Şerif'in ahirinde Eskişehir hapishanesinde bana göründü demiş. Yani bak hep sıkıntılı ve dar zamanlarda çok acayip eserler neşrediliyor. Dolayısıyla bu İnayet-i Rabbaniye ve Kerameti Kur'aniye olduğunun da en büyük göstergesi olduğunu anlamış olduk bu paragrafta. Evet.